Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine bir Crash Clash Royale videosuyla daha karşınızdayız. Videoya girmeden önce şunu bitirecektim. Sonra bitirmeyi unuttum. Şimdi ilk efsanevimizi çıkartalım. Ve cehennem ejderhası. Evet, söyleyemedim. Ee, internetim neden kötü çekiyor bilmiyorum. yüz on üç, on üç, iki, tamam. Zaten ümitli bile değildim. Şöyle enderliğe göre yaptım en aşağıda. Ya. He. Ee, kullan dediğim ve bunun yerine yok. Evet, onun yerine kullanayım. Ondan sonra Tomruğu da klon ayna yerine kullanacağım. Hı. Ee, nerede klon? Klon burada. Burada on bine var. Efsanevi olarak prenses var. Onu ıı, belki alırım. Yok, almam, düşünmüyorum. Buradan açıyorum. Bir efsanevi daha. Bence madenci. Bir daha mı cehennem ejderi ya? Bunlardan zaten hiçbir şey çıkmaz. Neyse, artık cehennem ejderini bir şeyle takas ederim. Ha, ben bunları almamış mıydım? Hadi bir efso patlatır mısın bunlardan? Yok. Destansıyı zor verdi. Efsanevi nereden vereceğim? Aç. Ha, çıkmadı zaten. Çıkmayacak da. Bu yüzden çok umutsuz bir şekilde açacağım. Ee, kasırga. Tamam. Evet, çok kötü şeyler çıktı. İyileştirici ruh. Bunun saati mi gelmiş? Yok, saati gelmiş. Ama ben açmamışım. Tamam, neyse. Ee, prenses değil. Şunu. Açtım gitti. Yıldırım. Golem. Klon. Kara Prens mi? Ciddi misin? Oynamıyorum bile. Bilmem, sadece bir kere mi? Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ee, hatırlıyorsunuz cehennem ejderi çıkmıştı. Ama ilk buradan bir golemimizi aldık. Buradan buz büyücüsü satın alındı ve hemen buz büyücüsünü bakalım. Ee, ne yerine kullanabilirim? Bir şey yerine kullanamam herhalde. Ya yalnız ben bu büyülü okçu geliştirdiğime çok pişman oldum. Onun yerine biriyle takas edip ne bileyim kıvılcım veya elektroejder falan alırdım. Kraliyet hayaleti de alabilirdim. Bilmiyorum. Neyse. Ee, ben bunun olduğunu yeni gördüm. Şunu da alayım. Bakayım. on dokuz elit barbar, kırk üç goblin çetesi, X yayı bir tane, Valkür on iki tane. Ee, tamam anladım. Buradan bir tane de gümüş sandık. Zaten hiçbir şey vermeyecek. Bu da destansı sandık, efsanevi verme olasılığı var sanki gibi açacağım. Ama olmadığını zaten herkes biliyor. Ee, evet. Bir dakika. Bir şeye bakmak istiyorum. Bunu alsam mı? Şimdi yüz üç ile iki yüz otuz iki arasında kraliyet devi geliyor. Hiç de kullanmıyorum ve destansı gelecek. Yani o yüzden almama gerek yok. Düşünmüyorum. Ee, bir elde hayalet geçidi atalım. Daha ilk defa görüyorum bunu. Hiç görmedim. E, çıktıysa bile ben oynamadım. Ama normal e, ya nasıl olduğunu anladım. Mantığını anladım ama hiç oynamadım. Ve yanlış yere koydum. Aynen şuraya koysam daha iyi iş görecekti. Orada bir büyülü ok. Aa, kraliyet hayaleti görünmez olduğu için onu görmedi. Çok mantıklıymış ama yine de öldüreceğim. Tamam. Bizim bu kule gidecek gibi ya. Tek attı lan.
Kraliyet hayaleti splash damage mi vuruyor ya? Ben yeni öğreniyorum. Hadi beş. beş kalmış. beş nedir ya? Şuraya bir mega şövalye yolladım. Ora gitti. O kule gitti. O yüzden bu kuleye doğru oynayacağım. Abi adamın aynası kaç level? Merak ediyorum. Ah. Al işte. İki tane daha geldi. Birazdan da Allah bilir dört tane gelir. Neden buradan attığımı bilmiyorum. Şuradan da geliyorlar. O yüzden olabilir. Şuraya nereye koyayım? Ha, tamam buraya koydum. Bak gitme oraya. Gitme oraya. Neden gidiyorsun? Gerek yok. Hadi. Kır orayı hadi hadi hadi. Ben bilerek cehennem ejderini atmıyorum. Ama kaşınıyorlar. Ha? Hayır hayır hayır. Bak hayır. Abi canı dokuz. Oha, son anda aldım. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.